Merhaba dostlar. Bugün yepyeni bir video ile beraberiz. Kuşlarımızı uçuracağız öncelikle. Aynı kadro. 4 adet canavar gibi. Posta bunlar zaten tam Yavuz oldular. Yarım saat 40 dakikada uçuyorlar. Keyifleri yerinde. Bu tarafta biliyorsunuz zaten bizim Blemanslar var. Onlar yumurtlamak üzere. Ben şimdi açacağım bunları. Bunlar bir uçsunlar beraber. Ondan sonra bir çekelim video tarzında. Gel. Siyah alaca iki gün boyunca kendim elle attım arkadaşlar. 2 gün elle attım. Şimdi kendiliğinden gördüğünüz gibi hiç konmadan kalktılar. Konuyordu çünkü ilk kalkışta yukarı. 2 gün elle bırakınca diğer taraftan öyle karıştırdım kuşlara. Sıkıntı kalmadı. Uçtu direkt. Nereye gittiler? Üstteler. Bizim Karla da burada bugün. Karla'yı da kuşlarla tanıştıracağız. Karla, ne haber? Kuşları yiyecek misin? Bakalım. Kuşlara nasıl tepki verecek?
Diğerleri de burada.
Daha önce güvercin görmedi. Bugün Karla'yı komple sosyalleştireceğiz kedilerle de beraber. İki tane de zebani var orada. Onlarla kafa kafaya gelsin.
İçeride nasıl uyuyorlar ha? Ses gelmiyor içeri. Amuda kalktı ya.
Karla arkadaşlar bağladım çünkü etrafta ne bulursa yiyor. Birazdan açacağım tekrar onu. Şşt. Evet, bizim kuşlar nereye gitti? Şöyle bir geriden sizler için çekmeye çalışayım. Şimdi Hatay'da da yeni kuşlarımız gelecek arkadaşlar. Onları da sizlere yayınlayacağım zaten. Güzel değişik kuşlar gelecek.
Şöyle bir videoyu dondurup kuşları bulayım. Vallahi kayboldular bir anda. Arkadaşlar kuşlar o kadar yükseldi ki videoda göremeyeceğiniz için videoyu dondurdum. Yaklaşık bir 15 dakika oldu. Hala yukarıda uçuyorlar. Çok uzun süre uçmaya başladılar. Yani açmam yetiyor. Açtığım zaman, kuş göstermediğim zaman alttan hiçbir şekilde gelmiyorlar diyebilirim yani. Hava da güzel. Valla bu tarafa doğru vurdular tekrar. Gördüm onları, videoyu açtım da. Videoyu açınca arkaya doğru tekrar kayboldular ya. Şimdi bakalım nereden çıkacaklar. Gel bakayım Karla. Karla da burada. Gel kızım gel. Şimdi Karla'nın tepkisini merak ediyorum açıkçası ben de. Dur bekle. Hayır. Gel bakayım. Gel kızım gel. Gel. Dur. Şöyle. Valla Karla direkt canavar gibi ya. Bunu kuşlara alıştırmamız lazım. Gel kızım. Gel. Tipler zaten direkt uçtu üste kondu arkadaşlar. Bu tipler. Vallahi yıldırdı beni ya. Uçma desen uçmuyorlar. Güzel kuşlar eyvallah. Tamamen postaya döneceğim ya bu gidişte. Ya böyle posta filo kuşuna döneceğim gibi. Gel kızım. Gel hadi. Şimdi sürekli bir arayış peşinde Karla'da. Vallahi arkadaşlar. Ha gördüm gördüm gördüm. Gördüm, dördünü de gördüm. Ne oldu Karla? Yukarıdalar. Üsteler. Yavaş yavaş süzülüyorlar. Umarım görüyorsunuzdur. İşte bu yüzden şöyle bir 10 tane kadar yapmak istiyorum ki arkadaşlar hemen. 10 kuş. Yani videoyu çekerken de daha net bir şekilde sizlere izlettirmek amacım. Daha rahat bir şekilde. Ah.
Dördü de uçuyor şu an. Yavaş yavaş zaten süzülmeye başladılar. Bu süre benim için çok iyi. Yani 15-20 dakika daha uzun da uçarlar. Ama alttan tipleri bıraktım. Tipler çıkınca gördüler. Biraz süzülmeye başladılar o yüzden. Ama şimdi tekrardan bir bayrak sallasam, bir poşet falan sallasam yeniden uçarlar. Tekrar açılırlar yani. Geldi dördü de. Süzülüyorlar yavaş yavaş. Arkaya doğru gittiler tekrar. Burada beyaz geldi. Ya dün bir tane siyah bir kuş geldi. Dün video çekemedim. Kuşları uçurdum. Siyah bir kuş geldi. Girdi aralarına. Yaklaşık bir 15-20 dakika uçtular beraber. Sonradan ayrıldı. Burada kaçak maceramız bayağı bir olacak kuşları çoğalttığımız zaman. Mülemanslar da burada arkadaşlar. Eşleşiyorlar falan ama.
Gel su içireceğim sana, gel.
Gel. Git oraya, oraya git. Sakın ha, onlara dokunmuyorsun.
Abi sana çay koydum, çay içmedim ya. Birazcık yaklaş. Dur abi açma. Sonra hayvan şeyinden bizi <laughs> hapse attırırsın abi.
Yo yo, Karla'yı sosyalleştiriyoruz ya. Kuşlar da bizim, Karla da bizim.
Saldıracak.
Alışması lazım ki sıkıntı yaratmasın.
Tamam, böyle izlesin biraz bak.
Yaklaş, sev kendini böyle severek izlet kendini.
Yavaş yavaş al, izlesin biraz.
Sev kendini de aynı şekilde birazcık belki hani der tamam bizimkiler tamam diyor.
Kızım.
Aynen öyle.
Beğendin mi kuşları? Sevdin mi?
Aynen.
Diyor beni bir bırak da onları bir çıtlayayım.
Bak bak. Dur dur bak.
Hayır.
Bak bunlar kuşlar bizim kuşlarımız. Sakin ol. Tamam mı? Kuşlar bizim. Bunlarla sen oyun oynayabilirsin ama tamam mı?
Çağatay Baba
Gel. Hayır hayır bak gel bak. <laughs> Gergin ya şu an.
acaba tavşan mı sanıyor bunlar? <laughs> Başka bir şey zannediyor.
Yo, görüyordu dışarıda da, karga falan görüyordu sürekli.
Kuşlar da şu an böyle bir garip bakıyor.
Gidemiyordu ama.
Su içtin hep ıslandı buran.
Hayır hayır hayır. Bana bak, bana bak.
Bırak biraz gitsin koklasın.
İçeri girme. Dışarıdan kokla.
Tamam. Tamam Karla.
Çok çok büyük tepkiler vermedi aslında yani.
Yok. Şey yapmaz da.
Abi oynamak mı istiyor acaba onlarla?
Birkaç kere şey yapınca alışır bence.
<laughs> Ya kafayı tutuyormuş, yok ediyormuş direkt ya.
Hayvan yumurtlayacak da artık yumurtlayamaz korkudan.
Ama kuşlara da yazık aynen. Onlara da yazık.
Şu an onlar da bir tepki vermiyor. Buradan izliyorlar.
İnşallah dışarıya uçmaya çalışmazlar. Uça öyle bir şey yaparlarsa direkt kapat. Tamam.
Yok, tamam bu bitti.
Bak bak bak, götür onu oradan, götür bak. Ne bulsa yiyor ya, nasıl bir hayvan.
Abi bokunuzu yerim abi. <laughs>
Evet arkadaşlar, durum bu şekilde. Karla'yı ufak ufak alıştıracağız kuşları. Ama Karla'nın alışması için burada yatıp kalkması lazım ki bütün gün görürse ancak alışır, tepki vermez.
Ver bana içeride kalsın abi birazcık. Benim yanımda kalabilir.
Senin yanın tehlikeli. <laughs> Çizerler hayvanı. Aslında kedilerle de sosyalleştirmek lazım. Kedi görmedi hiç bu
Tam da
Kedilerle
zamana kadar.
bununkiler kedi değil ki vaşak.
sosyalleştirmemiz için bunu kafese koyup bizimkileri dışarıdan alıştırmamız lazım abi birazcık.
Vaşak.
Onlar bak o Nihat'ın kedisi mesela rahat alışır ha buna.
Onları yeme.
Ha, o sıkıntı yaşamaz.
Değil mi? Sesini çıkarmıyor.
Aynen. Durum bu şekilde. Bizim kuşlar geldi. Seyfi çekelim o köpeği de şu kuşları indireyim. Yarım saat oldu.
Gel kızım.
Bir gün önce oyuna daldım tamam mı? Pencereyi de açtım, oyun oynuyor. Dedim birazcık kesin canları içiyorum istiyorum kapıyı. Unutmuşum bunları, tamam mı?
Gel.
Arada
Gel. Gel.
bir tuttum onu dışarı. Bütün şey dolaştı gelmiş dışarıda oynayalım. Birini bir yerde yakalıyor, bir oynatıyor, birini bir yerde yakalıyor.
Kuşlar epey uzun süre dışarıda kaldılar arkadaşlar. Bir indirelim. Biraz Karla'yla karşılaştırdık bunları ama Karla çok heyecanlı bir köpek olduğu için hiperaktif. Biraz tepkisi fazla oldu. Anca tamamıyla buraya eve taşındığım zaman bütün gün göstererek o şekilde daha sosyal bir şekilde getirebiliriz Karla'yı. Ama artık ara ara getireceğim ki görsün yani, bilsin. Gel, gel. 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 Gel.
Kuşlarımız da geldi arkadaşlar. Kısadan dönüyorlar şu an. Bakın. Kısadan dönüyorlar. 4 kuş. Dediğim gibi 10 tane olduğunda çok iyi olacak. Hem videolar daha eğlenceli, daha izlenir hale gelir. Sizin de görmeniz kolaylaşır. Şu an 4 kuş yakından uçuyorlar. Çatıdan dönüyorlar. Gel, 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 gel. Gel. Tekrar uçtular. Siyalaca da kalktı. Siyalaca üste indi, tekrar kalktı. Hava da güzel ya, keyifleri yerinde kuşların. Tam böyle sıcak, serin arası bir hava güzel. Bu tipler arkadaşlar, vallahi bu tipler büyük sıkıntı ya. Gittiler oraya kondular. Uçmuyorlar, etmiyorlar. Ne yapacağım ben bu hayvanlarla? Onları gösteriyordum alttan. Rahat oluyordu İnmeleri kuşların. Gel, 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 gel. Gel. Oo, ne oldu bunlara ya? Kuşları indirelim derken kuşlar tekrardan yükseldiler. Oo, ne oldu? Atmaca falan mı gördüler acaba? Ne oldu bu kadar yükselecek? Arkadaşlar bayağı yükseldiler tekrar ya. Arkadaşlar videoyu daha uzun tutmak istemiyorum. Durduralım. Kuşlar geldiği zaman tekrardan çekime başlayalım.
Arkadaşlar kuşları tam bir saat üstüne zorla indirdik. Bir de atmaca geldi. Atmaca da saldırınca kuşlara büyük sıkıntı oldu. Gel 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 gel. Tipler gene yok arkadaşlar. Tipler akşam gelir. Bir yere konuyorlar, oradan gelmiyorlar. Onları vereceğim zaten arkadaşlar. Ya tip alacağım gene. Tip kuşlarını seviyorum. Ama şöyle bildiğim, şöyle uçurabileceğim tarzda tipler alacağım. Hayvanlar her şeyden korkuyor. Gel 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 gel. Bunlara bir yemleyeyim arkadaşlar. Geçsinler yuvaya. Gel. Sularını da koyalım. Gel. Yesinler. Bizim mulemaslar burada. Zaten tipler yok arkadaşlar. Bu hayvanlara da yem vereyim ben. Durumumuz bu şekilde arkadaşlar. Videoyu beğenip yorum atmayı unutmayalım arkadaşlar. Abone olarak desteklerinizi esirgemeyin. Sağ alt butonda abone ol butonunu tıklayarak abone olabilirsiniz. Bildirim zilini açarsanız paylaştığımız yeni videolardan hemen haberdar olursunuz. Herkese şimdiden iyi seyirler diliyorum.